Merhabalar. Bulaşık makinesinde büyük oranda elektrik tasarrufunu nasıl sağlayabiliriz? Onunla ilgili bir video çekmek istedim. Bunu deneyerek yapacağız. Ben de ilk defa deneyeceğim bunu. Sonuçlarını size göstereceğim. Bunun için evimizde bir güneş enerjisi olması gerekiyor, ısıtıcı. Bu ısıtıcısı olmayanlar bu videoyu dinlemesine gerek yok. Güneşle su ısıtıcısı olması gerekiyor. Yani sıcak su bağlantısının o şekilde yapılması gerekiyor. Bununla ilgili internette çok bir şey bulamadım. Genellikle üreticiler demiş ki 60 dereceye kadar bağlanabilir demiş. Sıcak su bağlayabilirsiniz arka tarafından. Zaten bulaşık makineleri veya çamaşır makineleri bunlar en çok elektriği suyu ısıtmak için kullanıyorlar. Suyu ısıtmak elektriği en çok harcayan şey. Motoru çevirmek o kadar harcamıyor. Şimdi üreticiye baktığımız zaman şurada bu makinenin kullanım kılavuzu var. Bu Regal'in şöyle 421 yazan bir modeli. Şurada onun kullanım kılavuzunu indirdim. Bunu şurada Süper 50 yazan şu. Süper 50 dakika 65 derece. Bu programla yıkayacağım. Bu programa göre diğer programların da zaten bilgilerini vermiş. Ne kadar elektrik, ne kadar su harcadığını. Şurada baktığınız zaman kilowatt saat cinsinden şu üçüncüdeki 1.35 kilowatt. Tırnaklarım da siyah çıkıyor ama kirden değil, ceviz işiyle uğraştığım için. 1.35 kilowatt yakmış. Yakması gerekiyor. Tabi bu yaklaşık bir değer bulmaya çalışacağız bununla ilgili. Ya da değer doğruysa tabi ölçtükleri değer neye göre ölçtüklerine emin değilim. Hangi sıcaklıktaki suya göre ölçtüklerine emin değilim. Bizim buranın suyu soğuk. Ana hattın üzerine yakın. 12.7 litre su tüketimi varmış. Elektrik kullanımı orta seviye bir program. En yüksek seviyede 1.61 kWh saat kullanmış. Bunu en son kıyaslayacağız. Şimdi birinci çalıştıracağımda evdeki bütün elektrik çeken buzdolabını olsun, diğer makineler olsun kapatacağım. 50 dakikalığına hiçbir şey olmaz. Sonra sayaçtan bunu okuyacağız. Sayacımız kaçta? Daha sonra program bitecek. Bu videoyu böyle sonlandıracağız. İkinci videoyu buna ekleyeceğim. Güneşli babada, bugün güneşli değil. Su ısıtıldığında suyu ölçeceğim. Kaç derece? Makinenin içinde kaç dereceye ulaşıyor bu? Sonra ne kadar elektrik yakmış? Bir de o şekilde hesaplayacağız. Bakalım yüzde kaç elektrik tasarrufu sağlayabileceğiz. Şimdi gidip sayacımızı okuyalım. Evet, sayacımıza geldik. Bu toplam üzerinden bakacağız. 14.494.7 1494.7 şunlar Değil zaten. Bunlar gece gündüz olanlar. Evet, şu T yazan 1494.7. Makineyi çalıştırıp bakalım ne kadar tüketecek. Hatta 745. Evet, sonraki 1496. Bu şekilde. Sıcak sudan böyle büyük bir leğen aldım. Sıcak su iyice bordak gelsin diye. Şimdi buradan sıcak su geliyor. Şöyle dereceyi de koyalım içine. Şöyle açsak. Bakalım kaç derecede su gelecek. Öyle doldurdum. 52,5 dereceye çıktı. Bugün güneşliydi ama yaklaşık 20 dereceydi. 52.6, 53 derece anca çıkar bu. Yazın muhtemelen 60-70 dereceleri bulur. Üretici 60 derecelere kadar sıcak su kullanılabileceğini söylüyor. 60-65 zaten soğukla temas ettiği için o 50'lere kadar düşecektir soğuk kaplara temas edince sıcak su. Şimdi bulaşık makinemizi sıcak suya bağlayalım. Bulaşık makinemizi güneş enerjisine bağladık sıcak suya. Şu anda çalıştırmadık henüz. Bütün makineleri çektik. 1579.945. Şimdi gidip çalıştıralım. Sonra tekrar okuyalım. Yıkamamız bitti. 1580.89. Merhabalar. Şimdi hesaplamaları yapalım. Bunu Kasım ayında denedik. Yani güz ayı, kışa yakın. En yüksek sıcaklık dışarıda 20 derece. Güneşli bir günde denedik. Bulaşık makinesini ilk önce şebeke suyunda soğuk suya bağladık. İlk endeksimiz ve son endeksimiz bunlar. Fark 1.4 kW, yani yaktığı elektrik 1.4 kW. Zaten fabrika verisi de buna yakın bir şeydi. Daha sonra güneş enerjisine bağladık. Güneş enerjisi 55-60 derecede su verdi. Bu hortumdaki soğuk suyla birlikte muhtemelen 30 derecelere, bulaşıklardaki soğukluğa göre de 30 derecelere düşmüştür. Kaplar soğuk çünkü sıcak suyla karşılaşınca ortalama bir derece 30 derece. Makinayı biz 60 derecede çalıştırdık. Buradan 30'dan 60'a kadar yaklaşık olarak ısıttı. Diğer tarafta ise suyu soğuk suydu, şebeke suyu. Kış günde olduğu için muhtemelen 5-6 derecelerde bir sudur.
Şimdi burada değerlerimiz bunlar. Zaten birlikte videolarda da gördünüz, okuduk. Bunu fark 0.95'te 0.9'a yuvarladım. Çünkü akşam vakti yaptım ben bunu. Lamba falan da yaktım. Bir 5 dakika falan buzdolabı ve derin dondurucu çalıştı. Daha fazla yakmıştır ama 0.9'a yuvarladım. Buna göre bakarsak 1.4'ten 0.9'a kadar düşürdük. Tasarruf ettik. Bu da %35 tasarruf demek. Eğer biz bunu yaz ayında deneseydik şuradaki fark 1.4'ten 1.35'lere düşecekti, 1.30'lara düşecekti. Şebeke suyu çok az bir değişim olduğu için 1.35 falan olurdu. Hemen hemen aynı kalırken burada biz ölçtüğümüz zaman enerjiden gelen suyu 55-60 derecelerdeydi. 30 derecelere kadar düşüyor dedim zaten. O zaman 70 derecelerde, 75 derecelerde sıcak su gelecekti. Bu hortumdaki suyla birlikte karşılaşınca yaklaşık 50 derecelerde su elde edecektik biz bulaşık makinemizin içinde. Oradan da 60'a çıkmak için çok az bir mesafe olduğundan bu yaklaşık benim yaz gününde beklentim 0.9 değil de 0.6 veya 7 arası, 6.06 falan yakmasını bekliyorum kilowatt. Bu da %50, yaklaşık %50 bir tasarruf bekliyorum. 0.6-0.7 gibi yaktığı zaman bu şekilde büyük bir tasarruf etmesini bekliyorum. Günlük olarak bulaşık makinesi kullananlar için bu büyük bir tasarruf veya 2 güne bir kullansanız bile büyük bir tasarruf. Bulaşıklar daha temiz yıkanıyor ayrıca. Bir anda su sıcak geldiği için sürekli sıcak suda yıkanıyormuş gibi oluyor. Yani daha temiz yıkanıyor. Daha az deterjan kullanabilirsiniz. Tablet kullanmıyorsanız sıvı deterjanı daha az koyarak daha iyi bir performans yakalayabilirsiniz. Bunu sadece bulaşık makinesinde yapabiliyoruz. Çamaşır makinesinde yapmak için bir sıcaklık dengeleyici lazım. 70-80 dereceler veya 65 dereceler her çamaşır için uygun olmadığı için çamaşır makinesinde yapmayı uygun bulmadım ben bunu. O nedenle bulaşık makinesinde yaptım. Buna benzer videolar sizin de aklınıza geliyorsa yazabilirsiniz. Deneriz, çekeriz. Kanalımda benzer videolar var. Tamirat, tadilat videolar da var buna benzer. Beğenip abone olabilirsiniz. Teşekkürler.